Ve İsa kendisine iman ederek idol olan kendisine ait olan bize yetki verdi. Verdi yetkisini. Bize verdi. Biz siz küçüksünüz. Biz hiç hissediyoruz kendimizi değil mi? Ben hiçim diyoruz. Oysa en azından şeytandan üstünsünüz her zaman. Dünyanın kralısınız. Beni tekrarlayın. Ben dünyanın kralıyım. Bu doğrudur ya. İsa Mesih size yetki verdi. Benim sözüm değil. Size yetki verdi İsa Mesih. Siz hata yapabilirsin, günah işleyebilirsin. Ne ya ne işleme demiyorum. Şey e, i̇ş, işleyebilirsiniz demiyorum ben. Artık ne serbest ne demiyorum ne ben. Değil mi? İşlememeye çalışıyoruz. Maalesef Hacı ama bir bazen bir işliyoruz. Bir o anda bir şeytan bir geliyor. Şey için. <gülüyor> <gülüyor> ne için? Hırsız yapmaya. Yani Tam yani aynı şey. Tohum, evime geldi, tohum, evime geldi, her şey doğruydu. Yob에게 Yetkisi ama vardı. Ama o... biz günah işledim diyelim. Sana, o... bana, bize geliyor. Yelizim, o artık polis değil. Kovuldu, işten kovuldu. İşten kovulmuş olan biri gelip right. sana sen kırmızı ışıktayken yani sen, o... sen geçtin. Siz diyeceksiniz ki 하지만, onun boğazına tamamen sarılacaksınız. Sen kimsin? Sen hırsızsın. Türk Kral ne yapıyor? Kavga ederken kafa vuruşuyor, kafa vuruş. Bize biraz değişik geliyor da. Biz yumruk atıyoruz da. Oh. Ne atıyoruz da? Türk Kral kafa vuruş nereye? Buraya değil mi? Buraya karışıyor. Ondan sonra başlıyor. Kavga başlıyor. Yani öyle. Evet ben kırmızı üç üst, geçtim. Sana ne? Hırsız. Sana ne? Anladınız mı? Evet. Sizin günah işler işlediğiniz bu her şey Rab'le siz hesap ne yapacaksınız? Değil mi? Rab'le. Şeytan kim ki ya? Değil mi? Artık etki yok onda onun üstündeyiz değil mi? Neyse. Dediğim gibi, dediğim gibi böyle biz hata yapıyoruz, şeyle O anda bizi tehdit ediyor. Şeytan geldi. Sizi tehdit ediyor. Biz kork korkmaya başlıyoruz. Demek ki sen aldandın. Korkmaya başlıyorsun, aldandınız. Anladınız mı? Evet, öyle. Şimdi e, konuya dönüyoruz. Konuya dönüyoruz. Paulus ve Hagabosun arasındaki farkı neydi? Paulus ölümden korkmuyordu. Ah, yok yok pardon korkuyordu. Korkuyordu. Hep, herkes korkuyoruz. Ölümden korkuyoruz. Ama bazen Rabbin işi için ben ölebilirim diyor. Hagabuz Rabbin işi için ben ölemem diyen biri. Rabbin işi için ölemem. Paulus Rabbin işi için gerekirse ben ölürüm. Rabbin işi için gerekirse biriyle gitmeye gerek gitmek gitmem gerekirse ben ama orada ölüm tehlikesi duruyor. Beni bekliyor. Ben yine giderim, ben. Ama genel olarak Hagabos ve bugünkü biz de aynı şekilde yani başta dediğim gibi Çoğu insanlar, bugünkü imanlı kardeşlerimizin çoğu insanlar ilk başta, ben her zaman diyorum size, İncil okuyarak Rabbin sesini duyuyoruz. Net ya bu, bu kitap, gerçekten net. Okuyarak Rabbin sesini duyuyoruz. Size diyorum, kutsallığın görümü olsun, rüyası olsun, verdik rüya olsun. Bunlar var ya. Temel olarak bu kitaptan etkilenenlere geçerlidir. Yani Okuyorsun, sadece bilgi edin, bilgi ediniyoruz. Bu kadar. Böyle olanlara size diyorum. Aa, tabii ki özel durumunda çok özel durumunda olabilir de genel olarak kutsallığı bizi pek etkilemiyor görün falan pek olmuyor. Görün falan bize göstermiyor. Pek. Uyarmıyor. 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 Genel olarak söyledim de, bakın şimdi en azından Hagabos'un durumu, ruhsal durumu bizden daha üstündü diyorum ben. Ve bu kitaptan hep etkileniyor, Rabbi daha çok sevmeye çalışıyor. Yani devam eden biriydi. Ama dediğim gibi onunla Paulus arasında yine fark vardı. Aralık vardı ben. Hagabos <laughs> Rabbin sesini duyuyor, uyguluyor ama ölüm çok tehlikeli durumda olursam ben ne yapayım? <laughs> Diğer biriydi. Ya sizce ben ya biz de ya ölüm falan bizim için artık e, bunlardan e, korkmadan hep Rabbin şey yapalım demiyorum şu anda. Yanlış anlamayın. Bunu demek istemiyorum şu anda. Şimdi şimdiki durumumuzda buna kalkarsak bu böyle kalkarsak Petrus gibi oluruz. Petrus gibi oluruz. Rabbi için her şey yaparım. Rabbi için her şey yaparım. Ama seni şeytan gelip küçük demik bir iş bir işiyle seni tehdit ediyor. Hemen çekiniyorsun. Hemen ne? Geri dön Bunu yapıyorsunuz. Bu gerçek değil. Siz biliyorsunuz. Dünyada her türlü örnek görüyoruz. Çiçekler var. Şimdi Bahar geldi. Bunlar şimdi ııı nisan ayında her yerde lale olacak değil mi? Lale olacak. Bunlar şimdi şimdiden çalışmaktadır. Biz gözümüzde pek görünmüyor ama şimdi devamlı çalışıyor. Topraktan besin, besin mi? Besin alıyorlar, su alıyorlar ve Güneş alıyorlar. Devamlı çalışıyor. Biz sadece göremiyoruz insan olarak. Göremiyoruz. Devamlı. Hayvanlar da aynı şekilde devamlı çalışıyor. Değil mi? Dünyada bütün varlık, canlı, bütün canlı zamanla devamlı yetiş, daha çok yetkinleşiyor, olgunlaşıyor, büyüyor. Değil mi? Kendimize bakalım. Siz Rabbin işi için ben ölüme hazır. Beni kim gelip beni öldürürse öldürürsün. Benim için sorun yok. Rabbin iş yapacağım. Diyenler var mı? Diyebilirsiniz <laughs> de. 안이 이니까일 최고여라. 빛내가다르 올구누스 라비노인데 정말 라비노인데 내카다를 얍킨. 루시라스에서 영적인 면에서 그의미인 이것이 중요합니다. 되는 문 무틀라카 하가보스의 파울로 사나스나 파르그바울로파 바울과 하고베. 개에데메스티시탄겔 g e l i her şey yapmak istiyor. Teyit evet. edemez. Aa, Şimdi kutsallı onu uyarıyor. Çok çok tehlikeli duruma mak düşebilirsin. Mak Anlamında da, her yerde uyarıyor. Ama kendisi e, son에서, 계속, ölümden bak başka. Bak son에서, 계속, ölümden beni kimse durduramaz. Ben Rabbin işi için evet. devam edeceğim. İnaçlık yapmadı. Devam son etti ve İncil'de yazılı olduğu gibi onun yaptımları belli. Her şey burada. Evet. Yerüzelleme gitti. Kutsallığın gösterdiği gibi bir süre sonra, sonra, sonra tutuklandı. Evet. Romanlara Roma verildi. Ve elçili işlerinde 21. bölüm 22. Devam, bir ediyor. Bir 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 bölüm, 22 devam ediyor. Bir Orada bir görüyoruz. Bir 팔리는 은들 총독 앞에. 왜 아크바디엔 크랄바. 아크바 와는 마서 크랄은 놈들. 탐둥했습니다 무균. 트루키에드. 타입 에르도안과. 어. 오 엔듀가다면 온라 교수대를 열 때면. 어, 이 지금. 현대 대통령. 스타르올드 Binalı Yıldırım <laughs> var. Ya onlara onlara Aa, Rabbin müjdesini nasıl yayabiliriz? <laughs> Hiç düşündünüz mü? <laughs> Bana göre Paulus'un dönemindeki Kral <laughs> Agrippa valiler, iki tane vali vardı. Hestos <laughs> vardı. Felix vardı. Felix miydi? Vardı. vardı. Bunların önünde Rabbi İsa'yı şey. anlattı. Müjdeledi. Müjdeledi. Değil ben, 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 ben. mi? Yerüşenlerime gittiğinde çok çok tehlikeli durumda ben düşebilirim. Ben, ben. Aa kutsallığı bile bana ben, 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 ben. bunu görüm halinde bana göstererek son, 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 gitme gitti anlamda. Son, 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 Oysa dediğim gibi gizliği gitme gizliği demedi mi, ki de gitme gitme anlamında. Kendi yorumluyor, yorumluyor. Kendi. Kendi yorumluyor şimdi. şimdi gitme de gitme de diyor de bana. De Çünkü de ben de çok de değerli. De Canım çok değerli. Mesela gitme. O, zaman valilere Kral Agrippa nasıl Rabbin iyi mucit, iyi haberi. Müjde. Rabbin müjdesi. Nasıl onlara ulaşabilirdi? imkansız Bugün de aynı. Ya size aslında aslında yanlış anlamayalım. Yine başka bir şey size söylemek istiyorum. Ya hemen sokak çıkıp müjdeleme çalışalım. Ya bu da çok <laughs> anlamsız oluyor. Siz de yine hatırlıyorsunuz da, yine Paulus gittiği her yerde ilk önce nereye gidiyordu? Havlalara. Değil mi? Tanrı'dan haberi olanlara. Bir türlü ya Rabbin müjdesini dinleyince, yani ölümlü tepki verebilenlere gidiyordu. Yani size diyorum, ya ben ölümden asla asla korkmuyorum. Rabbin işi için ben ölürüm diyerek dışarı çıkıp Eğer herkesin önünde yani onlara sanki beni öldür anlamında müjde yayık ben demiyorum. Şimdi bizim bizim hayatımızda Rabbin bize verdi gerçek görevimiz var. Bize verdi. Gerçekten Rabb'i sevgi mi? Sevgiyle dolu mu? Evet. Rabb'in sevgisinden haberiniz var mı? <laughs> Yaşıyor musunuz? Yaşıyor musunuz? Yani ilk önce size diyorum siz kendiniz Rabb'in sevgisinde yaşa yaşamıyorsunuz dışarı çıkıp ya da <gülüyor> çevrenizdeki <laughs> insanlara <var>. ya <laughs> Rabb sevgidir bu bir türlü yalan oluyor, yalan. Evet, cümle olarak yalan değil de, sen yaşamıyorsun, Rabbin önünde yalan duruyor, yalan. Rab sana destekçi olmuyor, destekçi olmuyor. İlk önce Rabb'in sevgisini yaşayacaksınız. Geçen hafta size söylediğim gibi, biz günah işleyebiliriz ama kutsallık nerede? Bizde değil mi? Bundan başlıyoruz. <laughs> Kutsallık bende. Günah istedikten sonra. Kutsallık bende. Tevbe ediyoruz. Kutsallık bende. <laughs> Teşekkür ederim. Tanrı bende. Benimle birlikte. Buradan tekrar başlıyoruz. <laughs> Ve bende. Kutsallık kendisini imanla kabul edip onun yüreğinde kendi işini yapmaya başlıyor. Yuvanna 14. bölümde olduğu gibi İsa Mesih ve babamızı içimizde yaşatmaya İíll抱yce, ve bizde yaşıyor. İçimizde yaşıyor. Ve dediğim gibi küçük çocuklardan örnek verdi, bebekler olsun. Bunlar var. Ya. Küçük ya, çocuklar. Yani. Annesi o kadar güçlü olduğunu Ama. ya da olmadığını falan o pek anlamıyorlar. Allah Allah. Ve kendilerine anne anneleri en güçlüdür dünyada. Şimdi karşısında kocaman iyi bir adam, kötü adam duruyor, kötü adam duruyor. Kötü adam duruyor, ama annesinin seni kendisini seven annesinin kucağında bulunan <laughs> küçük bebek var ya. O adamdan hiç korkmuyor. Hiç korkmuyor. Onun elinde bıçak var, ama silah ama var. Ama yine korkmuyor. Sırf annesinin yanındayken, A, pardon annesinin kucağındayken. <laughs> Aynen bunun gibi bir <laughs> örnek <öyle>. söyledim de. <gülüyor> Siz, <gülüyor> biz, <laughs> Tanrı benimle. <laughs> Sadece söz olarak değil, gerçekten Tanrı benimle. Tanrı benimle. Bunu gerçekten kabul ediyorsunuz. Kabul ediyorsunuz. Siz çok cesur oluyorsunuz. Cesaretli oluyorsunuz. Bu gerçektir, gerçek. Yaşayacaksınız. Yaşayacaksınız. Tanrı sizinle birlikte olduğu sürece biz, siz pardon, siz uygunlaşıyorsunuz. Büyüyorsunuz. Yetkinleşiyorsunuz. Devam mı? Dediğim gibi tekrarlıyorum da dışarıda Başım çiçek var ya. var ya şimdi devamlı büyüyor şu anda değil mi? Devam ediyor. Şimdi Bakın güneş, su ve diğer besinleri olduğu sürece devamlı büyüyor değil mi? Aynen bunun gibi. Tanrı sizde. Tanrı sizde. Siz büyümektesiniz. Tanrı sevgisinde. Büyümektesiniz. Ve Hagabos'un seviyeye kadar oluruz. Bize gösteriyor. Ara sıra. Kutsallığı uyarıyor bizi. Ve bir <laughs> iş yapmak istiyor daha çok. Devam ediyorsunuz. Ve bizim büyümemiz bir de son koy, pardon son nokta koymuyor. Devam ediyor. <laughs> Paulus gibi de, bile olabiliriz. Bugün Paulus'a bakarak ya onun gibi ben olamam. Daha şimdiden diyemezsin. Demeyeceksiniz. Ağabeyim, ah, ben da söyleyeyim. Böyle bir şey söyleyemezsiniz. devamlı büyüdü, olgunlaştı. Gelsin, Gelsin, Tekrarlıyorum. Tanrı ile birlikte olduğumuzda bir biz büyüyoruz. Evet. Tanrı ile birlikte olmamız hanapim neden bu kadar önemli? Ya cennete gitmek için, girmek için Çok biz bir yeter, bir yeterince, bir yeterince İsa iman ettik yeter diyebiliriz de <laughs> Tanrı seninle birlikte oluyor, <laughs> sen buyursun. <laughs> Tanrı seninle birlikte olmuyor, <gülüyor> sen <gülüyor> 10 yıl, 20 yıl sonunda yine bebek <laughs> olarak iman, <laughs> bebek iman olarak duruyorsun. <laughs> Var böyle. <gülüyor> oluyor. <gülüyor> Tanrı Sizinle birlikte olmak istiyor. Anladınız değil mi? Artık Paulus'un işlerini, Paulus'un yaptığı işlerini görüyoruz. Biz de şimdi yani Rabbinin Rabbi'le birlikte siz dua ederken ya da yani kişisel olarak Rabb'i İsa'yla konuşabilir ya da başkaları baba annesiyle konuşabilir, ya da başkaları kuş konuşabilir. Bu fark etmez. Neyse. Görüşürüz, konuşursunuz da. Yani o sıralarda siz açık açık. Ben hangi durumdayım? Siz diyebilirsiniz. Değil mi? Devamlı ama onu iste. Rab'le beraber yaşamanı isteyeceksiniz. Yaşamanızı isteyeceksiniz. Bu yeter. Size diyorum, Size diyorum yeter. Zamanla siz büyüyeceksiniz, daha da uygunlaşacaksınız. Yani, utanıyorum da kendimden e, bir şey söylesin. E, ben de 87 yılında, e, daha önce de imanlıydım ama 87 yılında kutsal aldım ve İncil okumaya gerçekten ciddi ciddi, ciddi okumaya başladım ve çok ee, Rab beni bana dokundu değiştirmeye çalış, başladı ve zamanla e, devamlı e, bir, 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 buçuk yıl falan dua ettim o günlerde ve e, bir buçuk yıl falan sonra e, ben müjdecilik için e, Arap ülkeleri gideceğim diye karar verdim. Rab bana koydu, yüreğime koydu. Ve iki yıl daha sonra, iki üç yıl sonra, 92 yılındı o zaman Arap ülkeleri çok ülkeleri var ya. Hangi ülke? Ara değil mi? 92 yılında an, Suudi Arabistan'a gideceğim ben diye ben karar verdim. Benim kararım değildi. Rab koydu yine. 92, 92 yılında. yılında. 92 Ve yılında o günlerde devamlı ya gideceğim gideceğim. Ya, gideceğim, gideceğim gideceğim. Gideceğim. 아, yani Paulus'un e, şey olaylardan biraz benzeyen olayları size anlatıyorum gideceğim ama şu diğer gitmek bir kolay de. değildi tabi <laughs> kolay değildi gidenler vardı havalı, işi de. için ama ben işi için <laughs> de gitmek istiyorum İzin vermiyor kap kapalı ve <laughs> e, ve de ben benim katıldığım eskiden Kore'de katıldığım kilise hep e, dışarıdan tarikat tarikat diye ile şey insanlar diyorlardı. Yani bana göre değil. Benim için yeter. Ve diğer Kore'de yani böyle misyonerlik örgütleri var. Onlara ben başvuramam. Çünkü Aydoldum kiliseyi sevmiyorlardı. Tarikat diyelim. <laughs> Ya biz tarikat sevmiyoruz değil mi? Tarikat diyerek şey. Evet, a, ben de yani o kiliseden ayrılıp başka kilise gitsem alınırdım. Alınırdım. Ama ben diyordum. Rab beni gönderiyor. Rab beni gönderiyor. O, ya örgüt o, değil. Rab beni gönderiyor. De diyor Ya bana ne? <laughs> ya <ben gülüyor> gerem yok gerim yok diyordum. Ve şey, kendi kendime kimse yardımcı olmuyoruz kendi kendime ya ben e, şey e, farz avukatım da e, yani mühendislik okudum mühendislik benim okuduğum şeylerde genelde e, şey e, başka sektöründe çalışıyorlardı e, ben de düşündüm yani e, oralara e, e, böyle firmalara e, girersem Suudi Arabistan'a hayatımda gidemem diyerek yani böyle ticaret yurt dışına e, a, e, o, i, ihracat eden e, firmalar var ya e, onlara e, gireceğim başvurdum a, bir tane firmadan e, haber geldi yani bir sürü firmaya başvurdum ama bir <laughs> anladınız mı yani benim puanım e, çok iyiydi ya aşağıdan tamam mı <laughs> Size dedim ya aşağıdan çok iyiydi ya. yani ondan sonra ben oraya girdim. Ya orası çok harikaydı. Hatta o, o firmada Suudi Arabistan şubesi bile vardı. Ya oraya gideceğim. Şube. Zamanla ben ama zamanla ben öğrendim ki o şubeye gönderilmek için çok harika çalışmak gerekiyor. Çok çalışkan olacaksın, işi bile, e, bilen ol, olacaksın. Ama her zaman gibi ben tembeldim maalesef. Orada tembellik yapıyordum. Yani bunu biz yani <laughs> terk etmek gerekirken devam ediyordum maalesef. Ama yine ya beş yıl yine beş yıl sonra ya benim için ucun ya. Beş yıl olmaz. Hemen gitmek istiyorum diyoruz. Hemen. Ve e, o iş, firmayı bıraktım. Ve ailemde evde pek para yoktu. Paramız yoktu. Yani hem de anne babam hep karşı geliyordu. O oraya gitme diyordu bana. Hep öyle diyordu. Neyse ben karar verdim. Param yok ama şirket kuracağım dedim. Ticaret yapan şirket kuracağım. Şirket sahibi olan oraya gideceğim dedim. Ve bu yüzden